HDP'nin 7 Haziran başarısını sindiremeyen, iktidardan düşen AKP'nin yol yürüyüşünü, iktidarda kalmasını sağlamlaştırmak için açılmış bir dava olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yine Kobanê Kumpas davasının aslında IŞİD'in kaybettiği Kobani'den intikam alma davası olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü çok açık ve net, eğer IŞİD Kobani'yi ele geçirmiş olsaydı bu kumpas davası açılmayacaktı. IŞİD Kobani'yi almış olsaydı bugün Türkiye ile sınır olan IŞİD'den hiç rahatsız olmayan bu iktidar tabii ki bu dava sürecini başlatmayacaktı. O anlamıyla aslında rahatsız olunan şeyin HDP'nin zaferi olduğunu, yine rahatsız olunan şeyin Kobani zaferi, Kürtlerin Kobani'de tarihi bir direniş göstermesi, tarihi bir zafer elde etmiş olması, enternasyonalist mücadeleyi büyütmüş olmasından duyulan rahatsızlığın bu davanın hazırlanma